Harun geldi aramıza. Harun gel yanıma. Harun Adanalı, 31 yaşında, satış danışmanı, hiç evlenmedi. Anne ve babası ayrı, 4 kardeşler. Harun babasıyla çok nadir görüşüyor. Niye?
2010'dan beri ayrılar. Zaman zaman görüşüyoruz. Annemin rızası olmadığı için.
Annen istemiyor görüşmenizi.
Zaman zaman gizli gizli görüşüyoruz.
Niye, anneni üzdü diye mi yoksa annen istemiyor, neden istemiyor?
Hem ikisi birden.
Üzdü anneni. Üzdüyse haklısın ama kendileri anlaşarak ayrıldıysa koca adamsın, babanı görmelisin. Ne olursa olsun o senin baban, atan. Görmen lazım.
Tabii.
Ona da bir cevap hakkı vermeniz lazım her zaman ebeveynlere. Neyse. Annesi izin vermiyormuş. Harun niye burada biliyor musunuz? Gönlü birine düşmüş. Ama evlenemiyor. Kızın ismini söylüyorum. Jackie Lou de Leon Jugel.
Cugal.
Oldu Harun. Oldu Harun. Teşekkür ederim Harun. Oğlum, Adanalı adamsın. Nereden buldun? Nereli bu?
Filipin.
Filipinli. Aha. Aşkım ben bir dizi seyrediyorum. Oradaki kıza benzemiyor mu bu? He? Aha. Benimki Güney Kore. Bu benziyorlar ama. Evet, gördüğünüz, resimde gördüğünüz Jackie Lou de Leon Jugel.
Lu diyebilirsiniz Seda Hanım kısaca. Lu.
Oğlum annen sana demedi mi? Oğlum bu kızın adını bile söyleyemeyiz biz.
Lu diyoruz.
Lou. Ne zamandır görüşüyorsunuz?
Bir yıl.
Bir yıldır.
Bir yıl bir hafta.
Buraya niye geldin? Bu kızı bul abla diyorsun, getir. Ben nereden bulayım bu film? Oğlum bizim başımızdan bir Kamboçya olayı geçti.
Siz bütün garibanların ablasısınız, yaparsınız.
Allah razı olsun.
Tüm Türkiye'nin bir numarası sizsiniz.
Bak şimdi, bak beni nasıl kalbimi fethetti bak. Yani Adanalı adamsın. Şurada burnunun ucunda dünya güzeli kızlarımız varken ne işin var Filipinler? İyi güzel kız tamam da.
Gönül bu ama. Ona söz geçiremiyoruz.
Ama bizim de kızlarımız diyorlar ki vallahi evlenecek adam gibi adam bulamıyoruz diyorlar.
Çok güzel.
Vallahi öyle diyorlar. Şimdi adam gibi adamlar da yurt dışına açıldılar. <laughs> Yalan mı? Bu çocuklar yurt dışına gidiyor.
Yok, burada yaşayacağız.
Filiz mikrofonu al bacım. Bana çaya geldi zannediyor bunlar da kendini.
Şimdi bizim kızlar diyorlar ki kadrolu olacak.
Gel yanıma Harun.
Bizim kızlar da kadrolu istiyorlar. Kadroluyu da nereden bulalım artık?
Ne? Sultan mikrofonu al.
Kadrolu istiyorlar.
Evet Filiz, doğru söylüyorlar. Kadrolu işi düzgün olsun diyorlar. Yani evlenmek için de evlenmek istemiyor kızlarımız.
Düzgün işi gücü var çocuğun.
Tamam onun var da hani hepsi öyle değil.
Aa yok, iş beğenmiyorlar onlar.
Bazıları da öyle.
Hiç beğenmiyorlar.
Doğru, bazıları da öyle.
Beğenmiyorlar, yaptığı işi beğenmiyorlar. Aslan gibi delikanlıları küçümsüyorlar. Hay neyime bakacak, neyimi alacak, ne oldularsa sanki.
Kız da çok güzelmiş ama.
Ne yapayım bacım, bizim çok güzel kızlarımız var.
Şimdi doğruyu söylemek lazım.
Gönlü oraya düşmüş, o ayrı, konuşacağız.
Maşallah diyelim.
Var.
Bak biz maşallah dersek tersi oluyor. Onun için maşallah demedim.
Ben Hristiyan kıza maşallah demeyi öğrettim çünkü.
Ha, ha.
He, maşallah kızımıza. <laughs>
Peki, evet Safiye.
Burada da kaynanalar yabancı gelin istemiyorlar. Çocuk kızları getirmek sıkıntı oluyor. Çocuk iletişim kuramıyor. Kaynana yabancı gelin istemem derken bir sürü işte sıkıntı yaşıyorlar.
Sen gelmeden önce bizim Mesut'u seyrettin mi?
Ben çok çok çalıştığım için hiç izleyemiyorum.
Kamboçyalı çalıştı. Çalışkan çocuk bir de bak.
Saatlerim hep çalışmaya uygun.
Mesut bu arada Kamboçya'da biliyorsunuz.
Evet, evet.
Gitti oraya. Anam onun yapamayacağı bir şey yok. <laughs> O evlenir gelir. Neyse gitsin kendi işini halletmeyi öğrensin. Aferin, ayaklarının üstünde dursun. Sen mi gidemiyorsun, o mu gelemiyor?
Ben gidemiyorum.
He.
Çok uzak.
O gelmek istiyor mu?
İstiyor ama ailesi göndermiyor. Önce o gelecek diyor.
He, oğlum ben korkarım, göndermem seni. Annen korkmuyor mu?
Bir de babası Katar'da, Filipin'de de değil, izin alacak bana göre. Benim söylediğim tarihe göre.
Evet.
3-4 yılda bir geliyor, 20 yıldır orada çalışıyor adam.
Evet.
O geldiğim anda sen orada olursan o zaman kızımı veririm diyor.
Nasıl yapacağız?
Yani rızası yok diğer türlü. Beni orada bir damat olarak görmek istiyor kızı uğurlarken.
Nasıl olacak? Bu niye geldi buraya ya? Otobüs şirketi miyim ben? Uçak... <laughs> Otobüs şirketi, uçak şirketi mi o?
Sizin bir emrinizle gönderir o kızı.
He, sen diyorsun ki seslen de kızı yollasın.
Aynen.
Adam beni dinler mi? Ne dedi Murat?
Biz buraya nasıl gideceğiz? Çok merak ettim.
Adana'dan 8000, buradan 7000 kilometre.
Aha, gidin oraya, git Harun, git annem oraya.
Şimdi Türkiye bura. Biz buradan uçağa bindiğimiz zaman oraya kaç saatte varacağız?
12 saat.
12 saatte.
Buradan oraya.
Uçakla 12 saat, arabayla 6 gün 4 saat.
Adana'dan 12 saat. Arabayla 6 gün.
Kardeşim şuralardan, Kadıköy'den, Etiler'den, ondan sonra efendim Üsküdar'dan bulaydın da hemen alıp geleydik ya.
Bir şey değilmiş.
Şuralardan bulup da alıp geleydin ya.
Mesut, abi Mesut
Hani
<laughs> nereden getirsin?
buradan başlayacağım.
Nereden getirsin ya?
Vallahi Mesut gelirken getirsin.
Yüzme biliyor musun?
Yani iyi olur
Kamboçya'dan da uzakta.
Mesut kendi sağ salim gelsin de.
arkadaşa.
Yüzme biliyor musun sen?
Biliyorum.
He?
Kamboçya'dan da uzaktayım.
Yok, yüzme biliyor musun?
Yüzerek.
Hadi şurada giderken başımıza bir iş geldi. Denize düştük, ne olacak?
Ya kimi böyle seviyor, kimi böyle seviyor.
O konuda haklısın. Ha, ben de gönlüme yediremedim.
Allah Allah.
Yapacak bir şey yok.
Harun yani şuradan bir kız seveydin, abla vermiyorlar diye geleydin, işim daha kolaydı be oğlum. Seslen Lu'ya seslen. Seyrediyor mu peki? Saat farkı kaç?
Seyredecek. 5 saat ileride.
Kaç? 5 saat ileride onlar.
Evet.
Hadi seslen bakayım. Lu.
Lu. Buraya senin için çıktım. Ve mutlu olacağımıza inanıyorum. Sana inanıyorum. Sevgimize de inanıyorum. Bitmeyeceğini düşünüyorum bu sevginin, bir ömür süreceğine inanıyorum. Seda ablamız da bize yardım edeceğine inanıyorum. Ona çok güveniyorum. Çünkü çözemedik biz bu meseleyi. Bir yıl oldu. İki tarafın da bir türlü anlaşmasını sağlayamadık. Burada bu çözüm bulacak. Tam burada. İnanıyorum buna.
Harun, İngilizce mi konuşuyorsunuz?
Evet, sadece İngilizce konuşuyorum.
Konuş bakayım biraz. İngilizce anlat.
I so miss you too. For this, I'm here for marriage. I believe you. I believe Seda abla. 100% I'm sure. One day I'm there. See you later.
Aferin vallahi.
Thank you.
En azından çocuk konuşuyor. Bizim Mesut kıza her şeyi Türkçe anlattı gitti. Olsun, Türkçe öğretti. Harun, nasıl tanıştınız? Nasıl buldun kızı?
Bir
Sosyal medyada mı?
beni ekledi ve onun da ilk görüştü, benim de ilk görüştüğüm kişi oldu. Bu yüzden ilk günden beri de hiç bağımız kopmadı.
Para mara yolladın mı?
Yok yok yok.
Ya dolandırılırsan?
Para söz konusu olamaz bu tür bir şeyde.
Ben seni oralara göndermem. O gelsin. Vallahi göndermem. Evlen. Kanmayın böyle şeylere, inanmayın. Oğlum senin gibi bir adam nasıl inanıyorsun ya?
Tüm boş vakitlerimizde karşılıklı WhatsApp üzerinden görüntülü konuşmadayız.
Üstelik de. Sen bir de benim hemşerimsin. Ben evlendim, Tarsusluyum. <laughs> Tarsusluyum. Sen nasıl kandın? Bak orada kocam benim Tarsuslu. Hem Tarsus'a transfer oldum hem Galatasaray'a.
Allah mutlu mesut etsin.
<laughs>
Yok.
Al Safiye mikrofonu.
İnşallah orada kral yoktur. Bir de krala yalvarmak zorunda kalmayalım.
Anam bu krallara yalvara yalvara bir hal oldu. Bunlar da benim kim olduğumu bilmiyorlar he, bu krallar.
Yine de ikna olmadı.
Bir kadın oradan yalvarıp duruyor ama. Yani pardon, pardon. Seda Sayan var karşınızda. Aa, kral Murat bana ne ya?
Seda Hanım, daha önce
Benim kralım orada.
<laughs>
Oo.
Allah Allah.
Seda Hanım sizin hayranınızdı Filipinler Prensesi. Bağlanmıştı ya Kamboçya'dan.
Filipin prensesi miydi o?
Evet.
Aa, ona gidek.
Evet, evet. Kolay bu çocuğun işi. Yapar.
Mustafa Filipin prensesi miydi o?
Filipin Prensesi.
Yok ya. Mozambik kraliçesiydi.
Ha pardon Seda Hanım, pardon. Ben de sevindim.
<clears throat> Nijerya, Nijerya. Filipin değil. Filipinler ya çok da yoksul insanlar. Filipin.
Biraz öyle.
Evet.
Ve erkekleri de normal değil. 3-4 kızla geziyorlarmış hep.
Öyle mi?
Evet.
Kız mı fazlaymış orada?
Kızlar erkeklerini beğenmiyor Filipinlerin çok.
Ha.
Sadık sadık eş istiyorlar.
Kızlar erkekleri mi? Bizim erkeklerimiz de çok sadıktır maşallah. Yo, sadık olan sadık.
Olan oluyor.
Aşkım ya, genelleme yapmadım. Ben genelleme yapmayı sevmem. Peki Harun, uluslararası girişimlerde bulunacağız.
Evet.
Yazışmalar, yazışmalar ve Lu'yu göster.
İnşallah. Evet.
Ama ben annen gibi düşünüyorum. Seni göndermem. Lu'yu buraya davet ederiz. Babasına da yazarız. Benim kim olduğumu anlatırız. Bizim güvencemizle gönderebilir. Annen istiyor mu?
Teşekkür ederim.
Annenle bir konuşacağım. İstiyor mu?
Tamam.
İstemiyor.
Yara istiyor o. Yani benim oraya gitmeme razı değil. Kız gelsin diyor.
Ha. Hüsnü de oğlunu aldı geldi, sonra istemedi.
Bir de Müslüman olsun diyor.
Müslüman olsun diyor.
Tabii önce söyledim.
Kıza söyledin mi? Olacak mı? Ha.
Olacak, ikna ettim.
İyi o zaman. Otur annem. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Gönül bu. Gitmiş Filipinlere düşmüş. Öyle. Gönlü oraya düşmüş.